Şöyle bir bakın, bin dokuz yüz otuzlardan kalma sararmış yapraklarıyla sanki sıradan bir geometri ders kitabı gibi duruyor, değil mi? İçindekiler kısmına göz atıyorum. Evet, doğrular, çemberler, çokgenler hepimizin bildiği konular işte. Ama ya size bu basit, mütevazi görünen kitabın aslında modern bir ulusu inşa etmenin sırrını sakladığını söylesem? Bu hikayeyi anlamak için biraz geriye gitmemiz gerekiyor, Osmanlı'nın son dönemlerine. Orada bizi bir dil bilmecesi, daha doğrusu koskoca bir bilimsel dil engeli bekliyor. Şöyle düşünün, o zamanlar bilim ve matematik dersleri veriliyor evet ama nasıl bir dille? Halkın neredeyse hiç anlamadığı Arapça ve Farsça kelimelerle dolu inanılmaz ağır bir dille. Yani bilginin önünde adeta entelektüel bir duvar vardı. Bakın, sorunun ne kadar büyük olduğunu şimdi çok daha net göreceksiniz. Ekrana bir bakın lütfen. Eski Osmanlıca terim ne diyor? Müsellesi mütesaviül adla. Yani bunu okumak bile bir mesele, anlamak imkansız gibi bir şey. Peki şimdi sağ tarafa bakın. Eşkenar üçgen. İşte bu kadar. Anlaşılır, basit, net. Aradaki fark inanılmaz değil mi? İşte bu karmaşa yüzünden bilim bir türlü halka inemiyordu. Ve işte tam bu noktada sahneye biri çıkıyor, Atatürk. Ama aklında öyle sıradan bir çözüm yok. Radikal bir vizyonu var. Bilim için sıfırdan yepyeni bir dil yaratmak. Atatürk'ün inancı şuydu: modern, laik bir cumhuriyet kurmak istiyorsak bunun temeli dilde yatıyor. Özellikle de bilim dilinde. Öyle bir dil olmalıydı ki kökleri öz Türkçe'de olsun ve en önemlisi herkes anlasın. Yani bu sadece bir eğitim reformu değildi, hayır. Bu adeta bir ulus inşası projesiydi. Ve bu vizyonu hayata geçirmek için yaptığı şey inanılmaz. Sadece okullar açmakla, reformlar yapmakla yetinmiyor. Hayır, bizzat kendisi masanın başına oturuyor ve o ders kitabını, evet, o geometri kitabını kendi elleriyle yazıyor. Düşünebiliyor musunuz? Bir ülkenin kurucusu oturmuş bir geometri kitabı kaleme alıyor. İşte bu dil devrimine ne kadar derinden inandığının en somut, en canlı kanıtıydı. Peki, tamam, kitabın kendisi önemli anladık ama içinde ne var? Bu geometri dili nasıl oldu da sıfırdan tamamen Türkçe olarak inşa edildi? Hadi gelin şimdi kitabın sayfalarını aralayalım ve bu yeni kelimelerin nasıl ilmek ilmek dokunduğuna daha yakından bakalım. İşe en temelden başlıyoruz tabii ki. İşte karşınızda açı. Tanımı ne kadar basit değil mi? Tek bir noktadan çıkan iki doğrunun arasındaki açıklık. Bu kadar. Basit, net ve saf Türkçe bir kelime.
Bakın, kitabın orijinal sayfasında da bu sadeliği görüyorsunuz. O eski anlaşılmaz zaviye kelimesi artık yok. Tarihe karışmış. Onun yerine ne var? Herkesin anlayabileceği açı kelimesi ve yanında küçücük, basit bir çizim. İşte projenin bütün ruhu aslında bu sayfada özetleniyor. Anlaşılırlık. Sırada bir başka kilit terim var. Üçgen. Yani üç doğruyla çevrili bir düzlem parçası. Ama asıl olay kelimenin kendisinde. Ardındaki mantık o kadar zarif ki. üç sayısını alıyorsunuz, yanına da çokgenleri ifade eden gen ekini koyuyorsunuz, oluyor size üçgen. Harika değil mi? Ve yine kitabın sayfalarına baktığımızda bu sezgisel, bu mantıklı yaklaşımı görüyoruz. Üçgen kelimesi yanındaki basit çizimle birlikte zihinlere kazınıyor. Ne oluyor böylece? Artık bu şeklin adı kendi tanımını adeta içinde taşıyor. İşte bu sistemin asıl güzelliği de burada ortaya çıkıyor. Mantığa bakın, ne kadar akıcı, ne kadar sezgisel. Üç kenarı varsa adı üçgen. E dört kenarı varsa tabii ki dörtgen. E sonrası zaten çorap söküğü gibi geliyor. Beşgen, altıgen, yedigen. Artık sayfalarca ezber yapmaya gerek yok. Sadece saf, basit ve anlaşılır bir Türkçe mantığı var. Bu sağlam temel atıldıktan sonra üzerine yeni katlar çıkmak çok daha kolaylaşıyor tabii. Genel üçgen tanımını öğrendikten sonra sıra özel türlere geliyor. İşte eşkenar üçgen, işte ikizkenar üçgen. Her yeni terim bir öncekinin üzerine bir tuğla daha koyar gibi mantıkla inşa ediliyor. Ve işin boyutu o kadar büyük ki sadece basit kelimelerle sınırlı kalmıyor. Pisagor teoremi gibi hepimizin bildiği evrensel matematik yasaları bile bu yepyeni milli dile tercüme ediliyor. Bu bize neyi gösteriyor? Projenin hedefi sadece şekillere yeni isimler bulmak falan değil. Hayır, hedef bütün bir bilimsel düşünce sistemini Türkçeleştirmek. Peki bütün bu çabanın, bu emeğin bugüne kalan mirası ne? Geldiğimiz noktada bu artık sadece eski bir ders kitabının hikayesi değil. Bu, o kitabın sayfalarından fırlayıp gündelik hayatımızın tam ortasına yerleşen kalıcı bir dilin hikayesi. Şunu net olarak söyleyelim. Atatürk'ün o küçük geometri kitabında yarattığı veya standart hale getirdiği terimler bugün bir müzede camın arkasında duran tozlanmış tarihi eserler değil. Onlar ne biliyor musunuz? Onlar bugün Türkiye'deki her okulda, her sınıfta milyonlarca öğrencinin her gün kullandığı standart matematik terimlerinin ta kendisi. Düşünün, tek bir kitap, sadece bir ders kitabı, bir ulusun bilimle olan bağını, düşünme biçimini, hatta ortak kimliğini kökünden değiştirmeyi başardı. Ve tüm bu anlattıklarımız bizi en sonunda şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Eğer doğru kelimeler geometrik şekilleri bu kadar sağlam bir şekilde inşa edebiliyorsa, acaba başka neleri, çok daha büyük neleri inşa edebilirler?